Tüh ya, ne güzel zengin olmuştuk.
Aa, öyle deme Nazlıcığım. Biz zaten zenginiz. Yani sadece paramız yok.
Evet Nazlıcığım, ablan haklı. Zenginlik sadece parayla olmaz. Hem her şeyden önce siz birbirinize sahipsiniz. Aç değilsiniz, açıkta değilsiniz.
Ama açıkta olan başkaları olacak yakında.
Evet. Artan'ın kaldığı yetimhanedekiler.
Biliyorum kızlar, beni de en çok üzen konu bu.
Keşke Sermet dedenin oğluna söyleseydik buradayken. Belki yetimhaneye başlardı o da villayı.
Aslında bu hiç de fena bir fikir değil.
Ama geç kalmış bir fikir.
Yo, belki de geç değildir.
Nasıl yani?
Yani gidip Tarık Bey'i ikna edebiliriz. Hadi gelin bakayım. Eller.
Aa, bir dakika. Sermet dedenin emanetini Tarık Bey'e vereceğim. Oğlunun yaşadığını bilseydi eminim ki onda kalmasını isterdi.
Peki ver onu ben tutayım. Şimdi eller kızlar. Ve gözler. Gözler. Merhaba.
Siz nereden çıktınız? Nasıl girdiniz içeri?
Kapı kilitli değildi, itince açıldı.
Hı. Demek ki kilidi bozulmuş. Neyse artık bir önemi yok. Nasıl olsa satacağım. Artık yeni sahibi yaptırır. Peki siz neden geldiniz buraya? Bakın, eğer miras için geldiyseniz boşuna uğraşmayın. Avukatı duydunuz. Her şey benden yana.
Hayır, biz kendimiz için bir şey istemeye gelmedik.
Peki niye geldiniz?
Yakın bir zamanda kaldıkları yurt boşaltılacağı için sokakta kalacak olan yetimler var. Bu yüzden sizden bir şey rica edecektik.
Ne ricasıymış bu?
Eğer miras bize kalmış olsaydı bu evi yetimhane olarak kullanılmak üzere bağışlayacaktık.
Ve biz de düşündük ki siz de yetimlere böyle bir iyilik yapmak istersiniz.
Evet. Sermet Bey'in oğlu olduğunuza göre eminim siz de iyi birisinizdir.
Evet. Sermet dedeniz çok iyi bir insandı. O kadar iyi bir insandı ki beni, yani oğlunu evi terk etmek zorunda bıraktı.
Nasıl yani?
Niye evi terk ettiniz?
Sevdiğim kızla evlenmeme engel olduğu için.
Sevdiğiniz kızla mı?
Evet. İsmi Nazan'dı. Deliler gibi aşıktık birbirimize. Ama babam bir türlü ısınamadı Nazan'a. Ve sürekli onun bana göre bir kız olmadığını söyleyip duruyordu.
Ne açıdan size göre bir kız değilmiş?
Bilmiyorum.
Ve nedenini sorduğumda hep öyle hissediyorum gibi şeyler söylerdi. Ama ben buna rağmen Nazan'la evlenecektim. Bunun üzerine babam beni mirasından men etmekle tehdit etti.
Peki siz ne yaptınız?
Vazgeçmedim. Her şeye rağmen Nazan'la evlenecektim. Ama Nazan birdenbire evlenmekten vazgeçti.
Neden?
Bilmiyorum. Ama sanırım babam vazgeçirtti onunla benimle evlenmekten. Kim bilir belki de benim hakkımda türlü türlü yalanlar söyledi kıza.
Peki sonra ne oldu?
Sonra yurt dışına çıktım. Önce Avrupa'ya, oradan da Amerika'ya gittim kaçak olarak. Ve ne orada ne de döndükten sonra onu bir daha hiç aramadım.
Hiç mi?
Hiç. Neden arayacaktım ki? Annem zaten ben çok küçükken ölmüştü. Ve babam da sevdiğim kızla evlenmeme izin vermediği gün benim için ölmüştü artık.
Selena, bu işte bir gariplik var.
Ne gibi?
Sermet dedeyi pek tanımıyordum ama tanıdığım kadarıyla öyle kötü bir insan olamaz. Yaptıklarının mutlaka bir açıklaması olmalı.
Selin.
Efendim?
Hala burada mıdır bilmiyorum. Ama Sermet dede oğluna yazıp da göndermediği mektupları bu evde bir yere sakladığını söylerdi.
Mektuplar mı?
Evet, mektuplarda oğluma gerçekleri anlattım derdi.
Demek öyle. O zaman o mektupları bulmamız lazım. Maviş'i duydun değil mi Selena?
Evet. Bakalım mektuplar nerede?
Ne oldu Selin? Sermet dedenin gizlediği mektuplar varmış. Maviş söyledi.
Burada bir şeyler var.
Nedir onlar?
Sermet Bey Selin'e evde bir şeyler sakladığını söylemişti. Sanırım onları buldum.
Bunlar bana yazılmış mektuplar. Babam yazmış.
Canım oğlum Tarık'ım. Beni bırakıp gideli bir sene oldu. Ne aradın ne de şuradayım diye mektup gönderdin. Biliyorum bana çok kızgınsın. Ama başka çarem yoktu oğlum. En yakın arkadaşınla seni aldattığına şahit olduğum bir kızla evlenmene izin veremezdim. Onu ne kadar sevdiğini bilmediğim için bu gerçeği sana söyleyemedim. Bir delilik yapmandan, hapislere düşmenden korktum oğlum.
İçinde bulunduğum durumda sana en az zararı dokunacak çözümü seçtim. Bir gün gelir de gerçekleri öğrenirsen bana hak verir, çocukken yaptığın gibi babacığım diye gelip boynuma sarılırsın umuduyla katlanıyorum sensizliğe ve yalnızlığa. Seni canından çok seven babam.
Her şeyi benim iyiliğim için yapmış. Allah'ım ben ne kötü bir insanım. Kendimi asla affetmeyeceğim.
Ama eğer böyle yaparsanız onu daha çok üzmüş olmaz mısınız? Şu anda cennetten sizi izliyor.
Tıpkı annemle babam gibi.
Selin haklı. Babanız sırf siz üzülmeyin diye sizden ayrı kalmayı bile göze almış. Şu an hayatta küserseniz onu daha çok üzmüş olmaz mısınız?
Belki de haklısınız.
Tarık Bey,
Efendim?
bu maviş. Uzun yıllar babanıza arkadaşlık eden bu kuşun yeri sanırım sizin yanınız olmalı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kızlar, hadi artık biz gidelim.
Bir saniye.
Hoşça kalın.
Sizden son bir ricada bulunabilir miyim acaba?
Nedir?
Yurtlarını boşaltmak zorunda olan arkadaşlarınıza biraz yardıma ihtiyacım olduğunu söyler misiniz?
Yardım mı? Niçin?
Sermet Gündüz Kimsesizler Yurdu'nun dış cephe boyasının rengine karar vermek için.
Yani siz...
Evet, sanırım babamdan özür dilemenin en iyi yolu bu. Arkadaşlarınıza söylemeyi unutmayın. Artık bundan sonra bana kalan iki villa da onlarındır.